İyi uğraşıyor.
Soğan dolması.
Hmm, severim. Sever misin? Yaparım ben. Ha. Bana hep uzun iş gibi gelirdi.
Yo, çok kolay aslında.
Soğanlar haşlanıyor mu?
Haşlanıyor.
Haşlanıyor.
Haşlanınca onlar böyle şey gibi pişiyor içinden.
Yaprak yaprak çıkarıyorsun.
Büyük soğanlar işte tam o.
Evet, şimdi bak.
Afiyet olsun. Beni de çekebilirsin. Afiyet olsun arkadaşlar. Tarifim zaten ana sayfada var.
Ellerine sağlık.
Evet. Mis gibi tereyağı koktu.
Şeye mi koyuyor?
Ellerine sağlık. Her şey tamam.
Sofraya beri gel bakalım.
Geliyoruz. Soğan dolması sofrada yerini aldı.
Geliyor, geliyor.
Oo, sıcak sıcak.
Evet.
Şöyle yapalım mı?
Evet.
Şunu ortaya koyalım azıcık.
Tamam.
Oo, evet. Şimdi kimler yiyecek acaba bunu?
Ben yiyeceğim, Aida yiyecek.
Evet.
Koy buraya. Koy buraya.
Yiyenler,
Hepimiz yiyenlere afiyet
Bıçak.
yiyenler, yiyenler ve arkada.
olsun.